Için güzel çalışmamız lazım. O yüzden hem arkadaşlar için de örnek olmamız lazım. Dışarıda buradan gittiğiniz zaman bir tekman boyunca örnek olmalı. Diyecek ki evet parmak boyunca diyecek geliyor. Tamam mı? Yani şuradan bu ayağın en kısmıyla blok yap. Ayağı önüne düştükten sonra yumruk patlığı yumruk peşine girin ve kafaya bir balman oluşuyor diyor. Tamam mı? Hızlı bir şekilde göstereyim. İkincisi dört var. Birinci tekmeler ilk kaçarsa ikinci tekmeler yapamak için. Gösteriyorum. Birinci tekniğim arka ayağımdan çıktı. Şöyle yaptı indirdim. Arka omuz tarafından dönüş alacağım. <laughs> Ve evet, vuracağım. Tamam. Şimdi hızlı bir şekilde gösteriyorum. Step. İşte, gardım hazır. Hop. bir ileri vuruş bir düz vuruş bir dönerli bir tekme arkadan şimdi bir tekmemiz. step'imizi yaptık her zaman bakıyor, bakıyoruz ne yapıyoruz kalbimiz her zaman hazırda step'imi yaptık pahalıyı vurup indirdik vurduktan sonra arka omuz tarafından dönüş alacağım şu rakibinden step'i şekilde göstereceğim şimdi step kontrol ettim rakibe elimi vuruyorum hop şu an şekilde. çektikten sonra Adamı boz. Şimdi o üstüme geldi. Büyük şey Tamam mı? Bu. Birincide de sen saldırıyorsun. ikincide de o sana saldırıyor ve kontrolü vuruş yaparak puanımızı alıyoruz. Özellikle kenar mahalle seçildi yani mahalle aralarında spor salonunda mahallede çok çocuk olduğundan dolayı çocuklar artık sokaklarda çok dolaşıyor, kötü alışkanlık edilmesinler diye birinci önceliğimiz zaten yani çocuklar iyi şekilde yetişebilecek için elimizden geleni yapıyoruz. Bu sene bölge maçlarında birincilik, ikincilik, üçüncülük aldık. Türkiye Şampiyonası'nda bir üçüncülük derecemiz var bu salondan, diğer salonlarımızdan şampiyonluk da var. Amacımız zaten e, ilk başta güzel ahlak, Ondan sonra şampiyon bir nesil yetiştirmek, yani ahlaklı bir nesil yetiştirmek. Ben yani sağ olsun belediyemiz bize her türlü imkanı sağlıyor. Ondan çocukların elbise, kuşak, imtihan şeyler hepsini karşılıyor. Çocuklarımız geliyor buraya. Bir eksiğimiz yok çok şükür.